Liverpool ve İngiliz futbolunun yeni umudu 16 yaşındaki Rio Ngumoha büyük heyecan yarattı. Genç kanat oyuncusu, pazartesi günü Newcastle maçında, 3-2, galibiyet golünü attı. İzleyenleri kendisine hayran bıraktı. Eylül 2024'te Liverpool'a transfer olan Ngumoha, daha önce Chelsea forma giymişti. Chelsea'ya bir ödeme yapılacak ama The Telegraph'a göre, Londra ekibi genç oyuncunun Londra kulübünden ayrılmasından bu yana hukuk mücadelesi veriyor. Rio Ngumoha bu cuma 17 yaşına giriyor. İlk profesyonel sözleşmesini imzalaması bekleniyor. Liverpool'un eski kulübü Chelsea'ye bir ödeme yapması bekleniyor. Rio Ngumoha'nın davası şimdi bir komite tarafından incelenecek. Chelsea, rakiplerini altyapı sisteminden oyuncu çalması konusunda caydırıcılık için tutarın yüksek olmasını umuyor.